Merhaba arkadaşlar, Oyun TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire 5. yıl dönümü güncellemesine bakacağız. Nasıl olduğuna bakacağız. Sizi hiç bekletmek istemiyorum. Hemen bakalım. İlk başta haritalara bakalım arkadaşlar. Bu harita 12. seviyede açılıyor. Bu da 14. seviyede. İkisinin 12. seviyede açılıyor, pardon. Burada haritalar var. Güzel haritalar. Ama biz hemen ilk baştakiyle oynayalım. Hemen başlayalım. Ve bu arada arkadaşlar, böyle tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an yükleniyor. Evet. Açılıyor, evet. Hemen nereye atlasak diye bakalım bir. Şuraya atlayalım. İnelim burada. Hemen gidelim. Buraya doğru atladık. Ve atlar atlamaz yanımızda silah varmış. Şimdi bunu kullanalım. İçinden neler çıktı? Hepsini alalım. Güzeldir. Hepsini.
Oo, plazma. Hemen alalım. Çok iyi plazma. Plazma bu arada arkadaşlar. Burada neler var? Hayır. O evde de bir şey yoktur bence. Şimdi alanın içindeyiz bu arada. Bu arada karakterimiz bu şekilde arkadaşlar. Karakterimizin adı A124 bu arada arkadaşlar. Şu an haritaya bakalım. Nereden vuruyorsunuz? Şu an benim göremiyorum çünkü donuyor biraz arkadaşlar. Evet. Öldürdük. Adamda acaba neler var? Bir tane şey varmış, o da kötüdür. Bu arada buraya girelim hemen. Bakalım. Ha, jeton bulduk. Alalım hemen. Buraya girelim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Evden çıkalım bir. Evet. Şimdi ileridekine doğru gidiyoruz. Buradan bakayım. Bir şey var mı? Ha, sağlık kiti varmış. Sağlık kitini alalım. Ha, vuruyorlar bir yerlerden bu yerlerden vuruyorlar işte. Şimdi inelim. Adam vuruyor çünkü önde. Göremiyorum. Evet, öldürdük.
Öleceğim diye korktum. Şuradan hemen sağlık kitini alalım. Orada yapalım. Oo, çok iyi. Avuk var. Avuk oldu, iyi oldu. Bir tane daha sağlık kitimiz var. Onu da alayım. Evet. Şu an gidelim. Bu arada son 35 kişi kaldı. 2 kilimiz var. 2 kişi öldürdük. Burada bir şey var mı bakayım. Bakalım. Yoktur burada bir şey. Silahlarımız iyi bu arada. Avuk ve şey. Nereden vuruyor ya bu? Ama arkadan vurmak çok ayıp iş. Vuralım. Yani boşluğa sıkıyorum şu an. Evet. Sonunda öldürdük. Adamda neler var bu arada. O katana var. İyidir. Aslında doldurmamıza gerek yok da sağlık için ama yapalım dedik. Oyuncular gitgide azalıyor. Evet. Şu an bir tane araba bulduk. Arabaya binelim. Binelim. Alana doğru gidelim. Çıkmıyor araba. İnelim bari. İnelim, inelim, inelim. Adam sıkıyor. İkide bir sürüyorum arabayı. Hayır. Çık çık. Heh, tamam. Onu boş ver, alan geliyor. Ben gideyim alana doğru.
Adam alanda ölecek herhalde. Bot. Hiç hareket etmiyor bot. Evet, adam vardı haritada. Acaba görebilecek miyim arabayı? Adamı pardon. Bu arada neler varmış bakalım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ondan dolayı biz alana doğru gidelim derken arkada adam var. Ama nerede ben göremiyorum. Körüm çünkü. Öleceğim. Evet. Neyse, amacımız yenmek değildi. Saçma bir şekilde öldük. Oo, adam çalıda saklamış, çok iyi. Saçma bir şekilde öldük. Neyse. Zaten dediğim gibi amacımız yenmek değildi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.